İkinci, İslam'dan kopuş ve İslam'dan soğuyuş sürecinin ikinci göstergesi de arkadaşlar, ciddi bir şekilde Müslümanların iki politikalı, iki yüzlü demeyeceğim ama iki yüzlü demeyi kastediyorum. İki politikalı kimlikleri ortaya çıktı. Seçim zamanı köyüne yol yapılıp yapılmayacağını sorgulayarak oy veren, hatta ve hatta akrabasının cenazesini kaldırmak için gelen hoca efendiyi de ona bedavadan cennetler vaat edecek bir hoca olarak seçmeye çalışan, Ramazan'da Allah'ın en sevgili kulu ama bir Şevval'den itibaren de hür Müslüman, akrabasıyla hür oturuyor. Ramazan'da takva, Ramazan'dan sonra da fetva standartlarında Müslüman. Siyaseti Allah'ın dışındakilere teslim etmiş. Banka ekonomik zorluklardan dolayı mecburen, ama akrabadan biri öldü mü matem üstüne matem, o zaman din rahmet dini. Peygamber aleyhisselam Efendimizin adına hafta ihdas edilmesi bu hastalığın ürünüdür. 365 gün yüreğimizin kaynayan hasreti olarak yaşaması gereken, cenazesi sanki bugün benim evimden çıkmış gibi hasretle peşinden koşmam gereken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ağıtlar yakarak, mersiyeler dizerek, naatlar okuyarak, gencecik kız çocuklarını, 18-19 yaşında kız talebeleri, İmam Hatip talebelerini 1000 tane erkeğin bulunduğu salonlara yarı müstehcen kıyafetlerle çıkarıp, ya Resulallah sen veda hutbesi okuyalı beri neler oldu bu dünyada diye güya peygamber hasretli toplantılar yapmak, bu çift politikalı Müslümanlığın ürünü olmuştur. Hazreti Ömer'in maazallah yakalayacak olsa Medine'den kırbaçla kovalayacağı insanlar takva insanlar olarak şimdi ortaya çıkmıştır. Bireysel menfaatini, lokal köy menfaatini veyahut da onun bulunduğu grubun menfaatini ümmeti Muhammed'in tamamından daha değerli gören anlayış, çift kişilikli anlayış, ümmeti Muhammed'in arkadaşlar bu ciddi bir şekilde ümmeti Muhammed'in sıkıntısı olmuştur. Bu sıkıntının sonucu olarak da ismi Müslüman, evindeki duvarlarda Kabe resmi bulunan, dükkan açarken Allah için kurban kestiren, yeni bir araba alınca da arabası için de kurban kestiren, ama ümmeti Muhammed'e ait bir şey konuşurken bu Araplar diye lafa başlayan, öbürünü de olan şu Kürtler diye lafa başlayan, bu tarafa gelince de biz diye, biz dediği yani Cebrail aleyhisselam, o, Peygamber aleyhisselam Efendimiz ve herkes. O çünkü Cebrail kimse o demek zaten. Kendisini her şeyi gören ama onu Kürt, Arap, şu bu diye dışlayan, onun da onu dışlamasını tabii olarak gören, böylece yeryüzünde şeytanın istediği gibi etnik sayısınca Müslüman grubu oluşturma projesine bilerek veya bilmeyerek destek veren ama nüfus kağıdı Müslümanlığından hiçbir şekilde vazgeçmeyen bir nesil çıkmıştır.